To say, oh yeah.
Hepinize merhaba dostlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, öncelikle yetmiş beşinci seviye bir Battle Price karakterimiz var. Bu karakterimizde çeşitli farm aratacağız. Ee, bu video bir bilgilendirme videosu tarzında olsun istiyorum, ilk videomuz. Ee, karakterimizde neler var onları göstereyim öncelikle. Daha sonra bir seri şeklinde hem farm hem etkinlikler hakkında devam edeceğini planlıyorum. Devam etmeyi planlıyorum diyeyim. Ee, çok elit değil ya da hatta yani on liralık bir Battle Price olabilir. Öncelikle itemlerden bahsedeyim. Üzerimizde sekiz Fabric Set var, S T R. Old Dual Warrior Earrings, Old Warrior Pendant, Dual Old Rock'cumuz var. Belt of S T R'miz, Skeleton Belt'imiz var. yedi H P setimiz var. Bir tane de dolümüz var. Elimizde de artı altı M P Recovery Large Breaker'ımız var. Ee, itemlerimiz bu şekilde. Sadece Pathos ve Valkyrie'lerimiz var. Onun dışında hiçbir pus eşyamız yok şu an için. Ee, D C Premium'umuz var. yirmi üç günü kalmış. Ee, üzerimizde on sekiz M para var. Şöyle ben devam edeyim. Ee, gidelim bankamıza bakalım. Bankamızda da neler olduğunu göstereyim. İlerideki videoların düzeni şeyi açısından, güzelliği açısından. Bankamızı da göstereyim. Bankamıza geldik. İlk bir ve ikinci sayfadaki görev itemlerimiz vesaire mana potlarımız var. Burada chat görevlerinden gelen shell'lerimiz. Burada yan karakterimiz vardı. Okçu, onu kasıyordum. Oradan gelen F P'ler. Ee, burada da beşinci sayfada da, e, para edebilecek satacağımız itemleri koyacağım. Burada Drakilerden düşenler var. sekizinci sayfada da daha kırdırmadım Golden Pickaxe'imiz var. Bu şekilde. Hatta bankamızda da hiç para yok. Bunu da alayım da sıfır olsun. Ee, bu şekilde üzerimizde on sekiz buçuk M'le başlıyoruz. İtemlerimiz gösterdiğim şekilde. Ee, farm atacağız. Drakilere gireceğiz. B D V'lere gireceğiz. Etkinlik kovalayacağız. Ufak ufak level kasacağız. Ee, perimizi yaparsak, peri alabilirsek eğer, ee, C Z'de de farmlayacağız.
Yani ben herhangi bir e, K C, para vesaire premium dışında vermeyeceğim. Vermek istemiyorum yani. Oyundan ne elde edersek o elde ettiklerimizle hesabımızı, karakterimizi geliştireceğiz. İlk video bu şekilde bilgilendirme videosu olsun istedim. Daha sonra tekrardan farm videosuyla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın, esen kalın diliyorum.